Evet sevgili izleyenler, Gelibolu Haber T V olarak sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bizler şu anda Meg Yapı Gayrimenkul firmasındayız. Karşımızda firma sahibi Mertcan Engin Beyefendi bulunuyor. Bakalım bizlere sektörüyle alakalı ne gibi bilgiler verecekler. Hoş geldiniz programımıza Mertcan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Burada yapmış olduğunuz çalışmalardan mutlaka ki bahsedeceğiz, konuşacağız ama öncesinde biraz sizleri ve firmayı tanımakla başlayalım. Ne kadar zamandır gayrimenkul sektörünün içerisindesiniz? Bu serüveniniz nasıl başladı?
iki bin on dokuz yılında e, baba mesleği olarak başladı. E, iki bin on dokuz yılından beri, dört seneden beri bu işe devam ediyoruz. E, bu işi yapmaktayım.
E, aslında iki bin on dokuz yılından beri sektörün içerisinde olan bir isimsiniz. E, öncelikle zaten bir aile mesleği de diyebiliriz. Babadan, e, devraldığınız bir meslek. Gelibolu bölgesinde de oldukça kapsamlı işler yapıyorsunuz. Şimdi baktığınızda emlak gayrimenkul alanı gerçekten hani yelpazesi çok geniş bir sektör. Peki sizler gayrimenkul ve emlak alanında ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz ofisinizde?
Ofisimizde danışmanlarımızla beraber alım-satım, alım-satım ortaklığı, e, kiralama işlemleri, ticari konutlar, e, onun haricinde sadece Gelibolu'da değil, e, karşı tarafta Çanakkale Genelde bölgesinde çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gelibolu bölgesinde geniş portföy yelpazemizle beraber e, müşterimize hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Evet. Peki şimdi genel anlamıyla gayrimenkul denilince akla ilk zaten hani evler, e, konutlar geliyor. E, sizler o zaman, e, bu menkulün her alanında varsınız diyebilir miyiz? Yani bu ev olur, arsa olur, tarla olur. Hangi alanlarda varsınız?
Biz gayrimenkulün taşınmaz olarak e, konut, toprak iki bölümünde de varız.
Hı hı.
E, dediğim gibi alım, satım, kiralama, e, bunlarla ilgili faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. E, aynı zamanda, e, gayrimenkul yani emlak, e, yatırım için de kullanılan, e, sektörlerden bir tanesi. Hatta güzel de bir yatırım aracı diyebiliriz. Peki şu anda bulunmuş olduğumuz Gelibolu bölgesi ya da Çanakkale diyelim. Çünkü sadece sizin hizmetiniz burayla sınırlı değil. E, sizleri de yakalamışken soralım, yatırım için verimli bir bölge midir, değerlendirilmesi gerekir mi?
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nden sonra değeri artan e, en fazla bölgelerden bir tanesi oldu. E, Kınalı Malkara Otobanı ile birlikte İstanbul'dan yaklaşık iki saat mesafede olup e, bununla beraber e, yatırımcılarımız bir hafta sonu kaçamağı olarak e, Gelibolu'yu kesinlikle tercih etmektedirler.
Evet. Evet. O zaman baktığınızda yatırım için de oldukça lokasyon olarak ve olanaklar olarak da verimli bir bölgedesiniz diyebiliriz.
Lokasyon olarak ve toprak olarak gerçekten verimli. Çift boğaza sahibiz. Hem Saros Körfezi hem de Marmara Denizi.
Evet.
Bir de aynı zamanda burada bizim bir artımız olarak e, iki bin sekiz Bakanlar Kurulu kararı ile E, yabancı kişilere ve yabancı tüzel kişilere toprak satışımız ve gayrimenkul satışımız olmadığı için, e, Türk vatandaşlarına sadece satışımız olduğu için genelde müşterilerimiz Gelibolu bölgesini tercih ediyorlar.
Evet. O zaman baktığınızda her alandan, e, olumlu, e, elverişli bir bölge diyebiliriz burası için.
Evet.
Peki sizler emlak alanında faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz.
Evet.
E, gelen tepkiler nasıl? Sizin sektörünüzde biliyoruz ki güven çok önemli. Güven ön planda olmalı. E, müşterilerinizden aldığınız geri dönüşler sizleri mutlu ediyor mu?
Müşterilerimizden aldığımız geri dönüşler bizi mutlu ediyor. Ee, biz böyle bir faaliyet yaparken Gelibolu'da böyle bir emlak ofisi olmadığı için, kurumsal olarak çalışan, profesyonel olarak çalışan, sözleşmeye tabi olarak çalışan bir ofis olmadığı için ilk amacımız bu şekildeydi.
Evet.
Bununla başladık.
Hı hı.
İnsanlardan güzel geri dönüş oldukça iyilik ağaç gibidir. Ee, büyüdükçe büyüdü. Bu şekilde de güzel bir geri dönüşle beraber biz her şeyden mutluyuz.
Hı hı.
Güzel.
Evet. Yani aslında baktığınızda burada sizler kurumsallığı ve güveni ön planda tuttunuz zaten bu işe başlarken. Çünkü evet biliyoruz ki emlak, e, her alanda yapılabiliyor şu anda ama tabii ki de önemli olan şey bunun sözleşmeli, usulüne uygun bir şekilde yapılıyor olması. E, bu noktada da sizler güveni zaten en başından beri müşterilerinize sağlamışsınız diyebiliriz.
Evet.
İşletmemiz peki Gelibolu bölgesinde tam olarak nerede? Biraz da lokasyonunuz hakkında bilgi alalım.
Gelibolu'nun büyük meydanı olarak bildiğimiz Döner Kavşak mevkindedir.
Evet, e, oldukça da merkezi bir lokasyondasınız. Aynı zamanda sizlerle iletişime geçebilmek için kullanmış olduğunuz bir web sitesi, bir sosyal medya hesabı varsa bunların da adlarını alalım sizlerden.
Sosyal medyalarımız e, meg yapi nokta com internet sitemiz, e, Instagram adresimiz, Facebook adresimiz, dükkan tabela adresimizi de hepsiyle beraber bulabilirler.
Hı hı. Hı hı. Evet, vermiş olduğunuz kıymetli ve değerli bilgiler için sizlere teşekkür ederiz. Ee, bizler de Gelibolu Haber T V olarak başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun.